Herkese selam. Bugün nefis bamya yemeği yapıyoruz. Hadi başlayalım. Sıvı yağın içerisine bir adet soğanımızı kavuracağız. Daha sonra da 3 diş sarımsağımızı kavuracağız. 1 adet yeşil biberi de kavuracağız. 2 adet domatesimizi de ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçasını da kavuracağız. Birer çay kaşığı pul biber, karabiber, tuz. Bamyalarımızı da ayıkladık. 15 dakika limonlu suda beklettik. Dikkatli bir şekilde karıştırıyoruz. 3 dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Yarım limon suyu ekliyoruz. 2 su bardağı su ilave ediyoruz. Sıcak suyumuzu koyduk. Kapağını kapattık. Kısık ateşte pişmesini bekleyeceğiz. Yaklaşık 30 dakika sürüyor. Bamya yemeğimiz hazır. Denenmiş ve tam kıvamında bir tariftir. Bamya yemeği sevmeyenler bile mutlaka sevecektir. Deneyenlerden yorum bekliyoruz. Pratik tarifler için bizi takip edip beğenmeyi unutmayın.